Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Slime.
Slime.
Slime nasıl yapılıyor Gülnihal? Anlatır mısın bana?
Ee, içine şimdi ama kase ve kaşık alın yanınıza.
Kendimi slime'da.
Sonra da içine ilk başta slime jeli, sonra e, tıraş köpüğü, e, sonra pudra koyuyorsunuz.
Hey slime e, elimi
Ama pudrayı çok koymayın çünkü sertleştiriyor pudra.
Evet.
Tıraş köpüğünü de işte ondan da çok koymayın çünkü o da çok yumuşatıyor.
Tamam.
Ee, sonra krem, tıra, e, yok sabun, şampuan, bir de olsun diye içinde bir şey vardı, onu unuttum.
Olsun. Bu bilgiler bile yeterli bize. Teşekkür ederiz.
Abicim selamünaleyküm.
Biraz önce yaptığın gibi balon yapsana.
Tamam.
Nasılsın, iyi misin?
Bera bak Gülniş ablan nasıl balon yapacak bize.
İyiyim.
Allah olmadı.
Abi elim biraz doluk. Hemen telefonda sana bu bilgileri vereyim. Kaçayım müsaadenle.
Bak. Sen de film.
Ee, yüz seksen iki milyonluk çek ödemiş Ersin abi bu zamana kadar. Gayet iyi. Hiçbir, hiçbir sıkıntısı yok. Bankalarda kırk milyon limit var.
ben balon yapamadım.
on beş milyon risk var. Şu yazı
Oo.
<laughs> Ya bozuyor
aracılığıyla.
<laughs> Gülnihal yapar, Bera bozar.
direkt ya.
<laughs>
Tüm slime'ı aldım.
Güzel miymiş anneciğim slime?
Evet.
Biraz yapış yapış galiba.
Ya onu ben düzelttim.
Gördüm abi.
Sadece şöyle şöyle ince yerini eline sokarsa öyle olur.
<laughs> Ay, çok eğlenceli.
Gel.
Kokusu da çok güzel. Tıraş köpüğünden dolayı mı acaba?
Çeki galiba altmış bir tane çek ödemiş.
Şampuandan dolayı mı?
Saçıma sürüyor. Zaten saçıma sürdüm bir kere yanlışlıkla, yapıştı.
altmış bir tane çek ödemiş.
Aman aman dikkat edin çocuklar, saçınızı sürmeyin.
Bir buçuk, bir buçuk.
Gel bir koy elini, ben düzelt alacağım. Aa, elini aa, öyle çok yapıştırma canım.
Abi açıkta bekleyen çek e, üç yüz otuz sekiz tane açıkta bekleyen çeki var.
Tamam. İçine mesela ben pudra koyarak ve tıraş köpüğüyle yaptım.
<laughs>
Bunu tutarı görebilirsin.
Ee, ben de
Yuvarlak yap anneciğim, sen de hamur gibi yoğur onu sonra.
Aa, mesela bir de sesini ses yapabilirim şimdi.
Oyun hamuru gibi, bu biraz daha farklı. Ses yap bakalım. Bir de sesi duyalım.
Yok, gayet iyi. Benden, benden, benden limit istese veririm. Abi hürmetler, hayırlı işler dilerim.
<laughs>
Ee, mesela bir de
Hayırlı hafta sonu.
Aferin, topladı Bera da. Bak ablası. İlk defa Bera oynuyor biliyor musun? Bera daha önceden hiç slime ellememişti.
bunu hazır da alabiliyorsunuz.
Evet, hazır ama almak istemedim. Ben de tarifine bakıp yapacağım evde.
Çünkü bir de istediğin boyda yapabiliyorsun böyle alınca.
Hı hı.
Ben böyle yeşil oldu benimki. Aslında ben çok tıraş köpüğü koyduğum için böyle, böyle.
Ama rengi çok hoş olmuş.
Belki evde biraz rengini değiştirebilirim. Yeşil koyabilirim biraz daha. Şimdi daha güzel bir ses yapacağım.
Bera sen ne yapıyorsun peki?
Bak böyle koyuyoruz, koyuyoruz, koy.
ben bu e, öyle birazcık e,
Hazır mıyız?
e, ben de ben de bir dinozor yapıyorum galiba.
<laughs> Çok güzel oldu. Dinozor mu? <laughs>